Merhaba arkadaşlar. Yeterli. Girebilirsin oyuna. <laughs> Gir oyuna. Gir oyuna, kafayı yiyeceğiz kafayı.
Adını ne koyalım?
Dur dur dur, ben biliyorum adımızı ne koyacağımızı. Psikopat. Tamam. Adam olalım. Ne seçiyoruz? Oğlum bak ben büyücüyü oldum. Adam buydu değil mi?
Evet.
Zaten öldü adam.
Yani şimdi artistik yapıyor millet.
Bu da o.
Aa, kılıcı çok kötü.
Bandit. Haydut. Avcı ne? Ben bu olacağım birader ya. Adamın statlara bak. Çıplak oğlum adam.
Yok be.
Kal.
Bas varıyor. Bas var. Odun canavarı bilirsin sonuçta. Her zaman buradayım.
Birader böyle yapalım. Kılıç kullanır belki.
Yok yok, hiç onlarla alakası yok.
Şöyle olsun. Sağlam olsun azıcık. Geç bunları ya. Tiplere bak. Mor saçlı birader. Başlattım. Hadi bakalım. İzlemiyoruz artık buraları.
In the age of ancients.
Geç şunu geç. Geç, 5. kez izliyoruz.
Yes, indeed. The dark sign brands the undead.
Keşke böyle şunlardan gelse.
And in this land,
Ondan sonra doğru onlar bize ayar olacağımız insanlar.
Neden?
Can karınca gibi etrafta dolaşıyor.
the undead are corralled and led to the north, where they are locked
Boss öldürelim.
Para görüp geliyoruz.
away to await the end of the world.
Saygılar psikopat.
This is your fate.
Kes lan. Mağaraya bak.
Zombi.
Eleman geldi.
Bugünkü yemek.
Bu kim ya?
Oradaki savaşçılardan bir tanesi yardım edecekmiş.
Ha, burada da ben öldüm. Kolay yerler bende. Yok, galiba. Yaklaş azıcık mikrofona. Evet, başladık. Hadi bakalım. 10. kez oynuyorum ben bu oyunu. Bakmıyorum artık. Geber. Burada da var değil mi ya? Hadi bakalım. Boss'u görelim değil mi?
Adam oluyor.
Yoksa açılmıyor.
Bu kapıdan geçiyoruz.
Hadi bakalım geliyor. Nerede o şimdi?
En üst. Şu an aşağıdan bir meteor yağmuruna tutmuşuz.
Kaç. Seninle görüşeceğiz oğlum.
Kalkanımız.
Nasıl alıyorduk onu? Ha.
Start.
Buradan değil mi? Kalkanı aldık şimdi canım. Çağır.
Onu öldüremeyeceğiz.
Kılıcı alalım.
Evet. Şimdi bir şeye benzedi.
Elemanla konuşuyor şimdi.
Oyunda birçok tuzak var. Mesela bunlardan bir tanesi.
Artık alıştığımız için.
<laughs>
Oh. Regrettably. Oh, and this.
Ne olsa da bu.
Eyvallah.
I would hate to harm you after death.
Üst mü alt mı?
Üst üst, altta bir şey yok. Alt direkt en başa götürüyor ya.
Ha, tamam.
Güzel. Güzel.
Arkadaşım verdiği anahtarla.
Canavara sen öldüreceksin değil mi?
Belli olmaz.
Yani şimdi ölürsek ölürsek ezikle.
Aynen.
Aha, kafaya gömdü.
Oo.
Manzara.
Ne yapacağız? Ben bu adam külden ölüyor.
Alayım mı?
Hiçbir alayım. Ne yaptık birader bu? Dur ya, öldürme ya.
R2 midir? R2'ye basacaksın. R2.
Gelecek.
Evet, R2'ye basacaksın geldiğinde. Kaç ondan? Tamam. İstersen izi al, R2'ye bas. İzi al. Kalkanı elinden kaldırdığı zaman vuracaksın. Rahat ölmesi için. Pot içer.
Abo, bu içiyor.
Evet. Bir daha vur vur vur. Direkt vur, dal dal, tamam. Bunu öldürmenin en kolay yolu kalkanını kaldırdığı sırada nefes vermemek.
Geçmiş olsun abi.
Kapalı bu kapı. Bu oyun sonu bu kapı hiç açılmıyor, haberiniz olsun, hiç boşuna uğraşmayın.
Biz neler yaptık açılması için. Gidiyorum birader.
Git. Aa, üçgene bas. Silah düzel, tamam git.
Ölürsem al sen oyna. Kol değişti. Beynini atla, beynine. Gittim oradan. Gol gör. Atma.
Bundan kaçmanın en kolay yolu zıplayarak takla atarak arkasına geçmek. Vurduğunda direkt kaçmak zorundasınız, yoksa aynen bu şekilde canınızı alabilir.
Hadi hadi arkasına geç. Geber geber. Vur vur içine içine. Oğlum vur. Aa, Oğlum geberdim ya. Verdiği bilgiler yalan.
<laughs> En baştan başlıyor.
Bu sefer bende.
Ha. Değil mi? İşte bu kadar.
Kafasına.
Kaç kaç.
Bu beni şimdi halledecek gibime geliyor.
Üstü ezecek.
Geberdi birader, bu kadar işte. Bu kadar. Tamam, başka bir şey yapılmıyor değil mi abi şuna?
Kuyruğu var.
Tamamdır. Gidiyoruz. Kol değişimi. Buradan sonrası bende değil. Aynen. Şimdi şuradan yapıyorsun. Bölüm bitti bu bölüm.
Buradan geçerken az tırsmadım.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bu bölüm bildiğimiz için biraz sıkıcı oldu. Ama diğer bölümde neler olacak göreceksiniz.
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen
Biz seçilmiş bir ölümlüyüz. Ölümsüzüz.
to leave the undead asylum in pilgrimage
Anne aldı bizi götürüyor.
Şu an ölümsüzler hapishanesinden kaçtık.
to the land of the ancient lords,
Şimdi kralın topraklarına gidiyoruz.
Lordran.
Eğer Demon Souls oynadıysanız Dark Souls'u da ondan anlayabilirsiniz.
Şimdi sıkı.